Melih Gökçek'in gittiği camide yurttaşlar safları terk etti. Melih Gökçek'in cuma namazı için gittiği caminin cemaatinin "Biz tüyü bitmedik yetimin hakkını yiyenlerle saf tutmayız" diyerek camiyi terk ettiği iddia edildi. Önce devlet işlerinden izole edilen Melih Gökçek şimdi de halk tarafından izole ediliyor. Ankara'nın devrik başkanı Gökçek'le camide vatandaş beraber namaz kılmayı reddetti. on beş Temmuz soruşturması kapsamında ifade veren eski Ankara Ticaret Odası Başkanı Salih Bezci, Fethullah Gülen'le görüşmesini Melih Gökçek'in sağladığını belirtmişti. Gökçek'in cemaat için yurt yaptırması için kendisine baskı yaptığını da iddia etmişti. Bunun yanında eski ATO Başkan Yardımcısı Halil İbrahim Yılmaz, Gökçek'in ATO seçimlerinde tehditle seçtirdiği isimlerin on beş Temmuz'dan sonra yurt dışına firar ettiğini öne sürmüştü. Melih Gökçek hakkında çok dikkat çekici bir iddia ortaya atan eski Ülkü Ocakları Genel Başkanı Alişan Satılmış, geçen hafta Cuma namazına gittiği camide İbrahim Melih Gökçek'in yanlarında saf tuttuğunu gören cami cemaati, "Biz tüyü bitmedik yetimin hakkını yiyenlerle aynı camide saf tutup Allah'ın huzuruna duramayız" diye camiyi terk etmişlerdi. Takip edin, bu cuma İbrahim Melih hangi camiye gidecek ifadeleriyle bir sosyal medya paylaşımında bulundu.